Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli izleyenler, öncelikle bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle bizi müteannim kılan, nimetlendiren, yediren, içiren, güldüren, şah damarımızdan bizlere daha yakın olan Yüce Mevlamıza sonsuz hamdü senalar, onun son elçisi Resulü Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e binlerce salat ve selam olsun diyerek Rabbimin izni inayetiyle bugün sizlere arz etmeye, takdim etmeye çalışacağım mahdut bir zaman içerisinde de olsa konumuzun başlığı cennete giden yollar, salih ameller, salihat ve ahlaki erdemler hakkında olacaktır. Bir hatırlatma ile dersime girmek istiyorum. Bu programı da hazırlayan bu pandemi günlerinde insanlarımız bir nebze ayet-i celilelerden faydalanalım diye bu programları yapan başta İl Müftülüğümüzde İzani Turan hocamıza teşekkür ediyorum. Çünkü insan, her söz bir tohumdur. İnsanda Allah adını duymakla, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ismini duymakla gönül toprağına muhabbet güllerinin açması hususunda rahat eder, Allah'la rahatlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la sıkıntılarını bir nebze dindirme yoluna gider. Cennet yolları derken kıymetli izleyenler, insan takdir edersiniz ki şu dünyada zorunlu bir yolcudur. Dünyanın zorunlu bir sakini olduğu gibi bu dünyada Allah Zülcelal dünyaya getirdiğinden dolayı, bize ömrü Allah biçtiğinden dolayı kısaca getirenin ve götürenin Allah olduğuna iman ediyoruz. Bütün hücrelerimizle beraber insan bir yolcudur. Bir yol varsa mutlaka o yolun yolcusu vardır. Hepim bütün varlık ondandır. Hiçbir şey onsuz olamaz. Hiçbir şey onsuz kalamaz. Onsuz kalmamalıdır da.
Haşr suresinde Rabbimizin buyurduğu gibi Huvallahu'llezî la ilahe illahu. O Allah ki her şey eşi benzeri olmayan Allah tarafından yaratılmıştır. Onlara mecburi bir yolculuk, bir istikamet belirtmiştir. Bir şairin dediği gibi yolculuk bitti artık. Yolcular buldu vaha, yolcular gitmese de yollar gider Allah'a. İster bilelim, ister isteyelim, ister tercih edelim, isterse görmemezlikten gelelim. Kullarda, yollarda, zamanda, mekanda Allah'a gitmek mecburiyetindedir. Allah Zülcelal bizlere basiret versin, akıl gözüyle görebilme kudreti, güzelliği nasip eylesin. Bu yolculuğun şuurunda olmayı bizlere ikram ve ihsan eylesin. Kıymetli izleyenlerim, zaman sınırlı dedik. Dolayısıyla günün sonu olduğu gibi, yaşadığımız bugün sabahtan kalktık, bugünün bir sonu var ömrümüz varsa. Günün sonu olduğu gibi, yılın sonu olduğu gibi mutlaka bu ömründe bir sonu vardır. Şair der ki, ten kafesinden çıkınca sana varır ruhlar, sende son bulur sonlar. Her şey Allah'tan gelmiştir. Dönüş Allah'adır. Bir kederimiz olduğu zaman ağzımızda tesbihat haline getirdiğimiz ayeti celile vardır. Onu beraber hatırlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Muhakkak ki Allah'tan geldik. Dönüş Allah'adır. Önemli olan bu yolculuğun şuurunda olmaktır. Vazifemizin ne olduğunu, burada niçin misafir edildiğimizi ve nereye, kime varacağımız şuurunda olmak. Bir hastamız, bir cenazemiz olduğu zaman kederimizi de bakın bu ayetle dindiririz. Biz Allah'tan geldik. Burada Allah'a karşı sorumluluğumuz var. Allah'a karşı sorumluluğumuz nedir? Allah'ın emirlerine severek, isteyerek uymaktır. Allah'ın nehilerinden her haramını, her yasağını ateş bilerek sakınmaktır. Allah'a karşı sorumluluğumuzu bilmektir. Değerli izleyenler, yolculukta, bu yolculukta bizler yalnız da bırakılmıyoruz. Bu yolun sahibi Allah'tır. Bu yolun rehberi Hazreti Kur'an'dır. Bu yolun örneği, bu yolun en nadide yolcusu, bu yolun Allah tarafından en beğenilen yolcusu, bu yolun en takdir edilen yolcusu da örneği de Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'dir.
Şu müjdeyi verelim hepimizin gönlüne. Günde 40 kez okuduğumuz, hocalarımızın ısrarla tekrar ettiği ayeti kerime var. Hani alimlerimiz, hocalarımız derler ki, madem yolcuyuz, eğer yol müstakimse varılacak menzil cennettir. Biz de her namazımızda 40 kez İhdinas sıratal müstakim. Ey yolların, yolcuların, kulların sahibi Mevlamız, bizim sahibimiz, yürüdüğümüz yolları sana varan yol eyle ya Rabbi. Bizi sana, senin rızanı cennet bilen kullarından bir kul eyle diye ihdinas sıratal müstakim, yolumuzun dosdoğru olmasını nasip eyle diye Allah Celle Celaluhu'ndan duada ve ona yakarışta, onun bize inayette bulunması hususunda da değerli izleyenler Rabbimizden yardım dilemekteyiz. Bu yola nasıl başlanılmalı diye sorarsak, konumuz cennet giden yollar diye başlığında söylemiştik. Bu yola değerli izleyenlerim hiç şüphesiz ki herkesin ittifakla bu yola başlaması ancak imanla olur. Her şeyin başı evveli, her şeye bir anlam katan, her şeyi anlamlı kılan, her şeye bir mana katan husus hiç şüphesiz ki Allah'a imandır. İman nedir? Hocam biz imanı bilmiyoruz diyebilirsiniz. Hayır. Bir tekrarda fayda vardır. Alimlerimiz öyle de et tekraru ahsen. Ne kadar tekrar edilirse gönüllere nakşonulur. İman değerli kardeşlerim varlığımızı ve bütün imkanlarımızı severek ve isteyerek alemlerin Rabbi Allah'a teslim etmektir. Yani bu yol, cennete gidilen yol, Allah'ı severek, Allah'ın emirlerine isteyerek sımsıkı sarılmak, her şeyimizi ona teslim etmektir. Cennet de zaten ayeti kerimede değerli kardeşlerim, değerli izleyenlerim, Allah Zülcelal cenneti anlatırken cennet yolculuğu konumuz. Euzu billah, bismillah. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Muhakkak ki Allah cennet karşılığında müminlerden canlarını satın almıştır. Satın alma denince muhterem izleyenler, Allah Zülcelal bizim özgürlüğümüze ipotek koymuş değildir haşa. Canı vermiştir, imkanları vermiştir, ömrü veren odur, yolu gösteren odur, yol rehberini gösteren odur ve bizden satın aldığı canın karşılığında cenneti verecek Allah'tır. Sadece bizden istediği muradı ilahi, hayatımızı, gönlümüzü, fikrimizi onun rızası doğrultusunda kullanmaktır.
Canın karşılığı cennettir. Cana paha biçilemez. Deseler ki şu Bursa'yı ve Bursa hariç Türk bütün dünyayı sana verelim, canı bize ver deseler bu hususta anlaşmanın bir anlamı yoktur. Can yoksa varlığın bir anlamı yoktur. Canı Allah vermiştir, imkanları Allah vermiştir. Canın pahasını, canın karşılığında da bize bu dünya nimetlerini, bu dünya güzelliklerini verdiği gibi Allah Zülcelal, akla hayale gelmez güzellikleri vereceğini de bize vaat etmiştir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de konumuz cennete giden yollar cennet olduğu için ve şöyle düşünebiliriz. Cennetten, cennetin tasvirinden bahsedebilir miyiz diye izleyenlerimiz arasında belki aklına gelen vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. A'dedtu li'ibadiyes salihin. Ma la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi beşer. Hadisi kutsi Allah Zülcelal şöyle buyurur diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Salih kullarıma, yani Allah'ın emirlerini cennet bilen, Allah'ın emirlerini isteyerek, severek, iştahla hayatına geçiren, Allah'ın emirlerini hayat tarzı eden kullara Allah cennet hazırlamıştır. Nasıl bir cennettir? مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ. Hiçbir gözün görmediği, وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ. Hiçbir kulağın duymadığı, وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ. Hiçbir beşerin tasavvur edemeyeceği, hayalinde bile kuramayacağı güzellikte, evsafta olan cennetten bahsediyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla canın karşılığıdır cennet. Allah'la anlaşmadır. Can ve malı Allah'ın rızası doğrultusunda kullanmanın sonucudur. Aynı zamanda muhterem izleyenler, biz sadece kulluğu, ibadeti cennete kazanalım diye yapmamalıyız asla. Tabii ki ibadetlerle yükümlüyüz. Farz ibadet olmazsa olmazlarımız vardır. Bundan maksat birinci derecede Allah'ın rızasını kazanmaktır. Cennet nedir derseniz bir kelimeyle özetlemem gerekirse, cennetleri cennet yapan, cennet içinde cennet olan husus Allah'ın rızasıdır. Eğer bir insanın hedefi Allah'ın rızasıysa onun meyvesi zaten cennettir. Yunus Emre şiirinde, yanlış anlaşılmasın, ehlince malumdur. Cennet cennet dedikleri 3-5 köşkle 3-5 huri, isteyenle veranları bana seni gerek Allah'ım seni demiştir. Evet, mutlak hedef Allah'ın rızasıdır. Raziyeten marziyedir. Bir kuldan Allah razı olmuşsa cennettir. Cennetleri cennet yapan Allah'ın razı olmasıdır. Muhterem izleyenlerim, Şu dünya hayatında cenneti aramanın bir imkanı yoktur. Dünyayı biz cennete çeviremeyiz. Sadece bu dünyada cennetin yollarını aramakla, cennete giden yolları aramakla yükümlüyüz. Bu da cennete giden yollar da hiç şüphesiz helallerden geçer. Eğer bir insan bir şehre gidecekse doğru yoldan gitmelidir. Cennete giden yol Allah'ın helalleridir. Helallere sarılan, Allah'ın yap dediklerini yapan insan cennet yoluna girmiş demektir. Cennet yolundan çıkaran hususlar da haramlardır. Şu ayetle hatırlayalım, sohbetimin sonuna yaklaşıyorum. Allah Zülcelal Adem babamızı, Havva annemizi cennette yaratmış ve cennetine koymuş. Onlara bir imtihan, bir yasak koymuştur. Üskün ente ve zevcukel cennet. Eşinle beraber cennette yaşa, istediğin meyvelerden ye. Ve la takrabe hâzihi şecera. Şu ağaca yaklaşma. Niçin? Fetekûne mine'z-zalimin. Zalimlerden olursun. Adem babamız da imtihanın sırrı gereği onu unutmuş ve o ağaca yaklaşmıştır ve cennetten çıkmıştır. Şunu hatırlatmak istiyorum, gönül kulaklarımızda kalsın diye. Helaller insanı insan eder. Allah'a itaat insanı sultan eder. Allah'a ibadet insanı dünyada mutlu kılar. Haramlarsa Adem babamızı cennetten çıkardığı gibi bizi dünyada insanlığımızdan çıkarır. Bizi kedere sevk eder. Bizi sıkıntılara sevk eder. Sadece cennette Adem Aleyhisselam'a imtihan yoktu. Her haram insanın bir kederidir, bir imtihanıdır. İnsanı insanlığından çıkaran hususlardır değerli kardeşlerim. Son sözlerimiz olarak sohbetimizin sonlarına yaklaşırken İslam'ın projesi de salih insan yetiştirmektir. İnsanın kurtuluşu da, yani imanın gereği de bir insan Allah'a iman, ahirete iman etmişse o imanın gereğidir ibadet etmek. Salih bir insan olmak. Asır suresiyle sohbetimizi bitirelim. Asra, durdurulamayan zamana, engellenemeyen zamana yemin olsun ki insan zarardadır. İllellezîne âmenû. Ancak iman eden, severek, isteyerek, iladi, muradı ilahiye kendisini teslim edenler ve amilus salihat, salih ameller yapanlar, namazını kılan, başkalarını da namaza sevk eden, zekatını veren, zekat vermeye yönlendiren, ağlayanı güldürme faaliyetinde bulunan, sıkıntıda olanın sıkıntısını defetme adına bir çaba ortaya koyan, insanların huzuru adına faydalı işler yapan, yani özetle salihat, ameli salih yapan, insanları Allah'a çağıran, insanları hakka sevk eden, şerden uzaklaştıran ve Bir sıkıntı esnasında, özellikle şu günlerde bir dert keder varsa bu derdin sahibi Allah'tır. Bu derde derman verecek Allah'tır. Sabrıyla Allah'a güvenerek çare yollarını arayan insanlar müstesnadır buyuruyor ayet-i celilde Yüce Rabbimiz. Ve şöyle özetleyelim. Allah'ın rızasına talip olan, cennetin yolunda yürüyen, salih işler yapan, ahlaki erdemlerle kendisini, ailesini, etrafını süsleyen, bahtlı ve bahtiyar kullarından olmayı Rabbim anlatana ve dinleyenlere nasip eylesin. Sohbetimizin sonunda hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Sağlık ve afiyet diliyorum. Allah'a emanet olunuz değerli izleyenler.
Bu pandemi bölümünde alınan kan tetkiklerinizde, alınan kan tetkiklerde bazı parametreler koronavirüsle ilişkili olarak çok yüksek çıkıyor. Bunun zamanla 7 ay içerisindeki edindiğimiz tecrübeyle aslında çok spesifik olduğunu bilim kurulu karar verdi. Kan tetkiklerimizde yükseklikler tespit ediliyor. Daha sonrasında bir akciğer filmi ya da tomografi, akciğer tomografisi çekiliyor. Bir takım